Herkese merhaba arkadaşlar. Hayat kalitemizi arttırma yollarını sizlerle birlikte keşfettiğimiz yeni bir videomuzla karşınızdayız. Bugün sizlerle kahveyi konuşacağız. Peki kahvenin vücudumuza olan etkileri nelermiş? Haydi gelin birlikte keşfedelim. Sizin için kahvenin yararlarını araştırırken çok değerli bilgiler öğrendik ve hayatımızda kahveye yer açmanın ne kadar gerekli olduğunu gördük. Biz de Genç Yolcu ekibi olarak siz değerli takipçilerimizle bir etkinlik başlatmak istiyoruz. Hep birlikte her güne bir kahve içmeye ne dersiniz? Biz içtiğimiz kahveleri Genç Yolcu Instagram hesabından sizlerle paylaşacağız. Sizin de tecrübelerinizi ve kahvelerinizin fotoğraflarını sabırsızlıkla bekliyoruz. Bununla bitmedi tabii ki. Her videomuzda olduğu gibi bu videomuzu da beğenen, yorum yapan ve kanalımıza abone olan tam 6 arkadaşımıza porselen kahve fincanı hediye edeceğiz. Şimdiden hayırlı olsun diyoruz. Kahvenizi keyifle yudumlamanız dileğiyle. Peki nereden geliyor bu kahve sevdası? Haydi gelin birlikte keşfedelim. Türk kahvesi kültürümüzde her zaman sevginin, saygının, konuğa verilen değerin bir göstergesi olmuştur. Sevilen bir dostla içilen bir fincan kahvenin yerini hiçbir şey tutamaz. Üstelik Türk kahvesi ikramı bayram ziyaretlerinde, kız isteme törenlerinde de önemli bir yer tutar. Peki bu lezzetin damak tadımıza yerleşme serüveni nasıl olmuştur? Kahvenin Osmanlı mutfağına girişi ve geleneksel Türk lezzeti olma hikayesi çok eski zamanlara dayanıyor. Bundan tam 500 yıl önce Kanuni Sultan Süleyman döneminde Yemen valisi tarafından İstanbul'a getirilen kahve padişah tarafından oldukça beğeniliyor. Sultan Süleyman en güzel kahveleri ve kahve pişiricilerini saraya davet ediyor. Tam 40 farklı şekilde kahve pişirme yöntemi bilen ustalar saraya yerleşiyor. Saray mutfağına özgü yenilikler ve değişiklikler ile bildiğimiz Türk kahvesi efsanesi başlamış oluyor. O zamanlar kahveyi halka tanıtmak için kahvehaneler kuruluyor. Türk halkı kahveyi öyle çok seviyor ki kısa sürede İstanbul'da yüzlerce kahvehane açılıyor ve bu kahvehaneler sosyal yaşamın merkezi haline geliyor. 16. yüzyılda İstanbul'a gelen Venedikli tüccarlar ile kahve tanınıyor ve Avrupa'ya taşınıyor. Dünyada Türk kahvesi olarak tanınan kahve yıllar içerisinde çeşitli damak zevkleriyle, farklı demlenme çeşitleriyle Şu an günümüzde bildiğimiz halini alıyor. Yani kahve tüm dünyaya Osmanlı İmparatorluğu sayesinde yayılmıştır. Osmanlı sultanlarından 2. Abdülhamit Han'ın da kahveye oldukça düşkün olduğu bilinmektedir. Zira kızı Ayşe Osmanoğlu'nun Babam Abdülhamit adlı eserinde kendisinin gün içerisinde 6-7 defa Türk kahvesi içtiğini öğrenmekteyiz. Türk kahvesi hazırlanış ve sunuş biçimleriyle dünya üzerindeki bütün kahvelerden farklıdır. Türk kahvesine özgü geleneksel hazırlık süreci temel olarak kavurma, soğutma, öğütme, pişirme ve ikram aşamalarından oluşur. Bu aşamalarda kullanılan geleneksel araçların hemen hemen tamamı zamanla kullanımdan kalkmış, müzedeki yerlerini almıştır. Eskiden kavurma işleminde kavurma tavası ve kavurma tamburu kullanılırdı. Kavrulan kahve çekirdekleri ağaçtan elle yontularak yapılmış kahve boşaltma oluğu bulunan kahve soğutucularına aktarılırdı. Öğütülmeye, diğer bir deyişle çekilmeye hazır kahve çekirdekleri havanlarda dövülür ya da değirmenlerde çekilirdi. Kahve öğütüldükten sonra kahve kutusunda saklanırdı. Kahve sunumu da pişirilmesi kadar önem taşırdı. Türk kahvesi ikramı eskiden kahveci güzeli adı verilen kızlar tarafından özel kahve takımlarıyla birlikte adeta bir tören havasında yapılırdı. Kahve fincanları eskiden beri en şık mutfak aksesuarlarından biridir. Şüphesiz bu güzel fincanların yanında ikram edilen Türk lokumu da yaklaşık 500 yıllık bir gelenektir. Türk kahvesi dünyanın en eski kahve pişirme yöntemiyle hazırlanır. En iyi Türk kahvesi pişirmesi ise mum ateşinde olurdu. Zahmetli bir pişirme yöntemi olan mum ateşinde Türk kahvesi pişirme oldukça lezzetli bir kahve ortaya çıkarır. Ayrıca sıcak kumda ve kor ateşte Türk kahvesi pişirme tekniği gibi teknikler de günümüzde hala sıklıkla kullanılmaktadır. Her şeyin bir adabı olduğu gibi kahve içmenin de kendine özgü ritüelleri vardır. Siz de Türk kahvesinin yanında verilen suyu kahveden sonra içenlerdenseniz videonun sesini biraz açın. Çünkü Türk kahvesinin içme usulüne göre kahveden bir yudum almadan önce yanında ikram edilen sudan bir yudum almak gerekir. Bu sayede ağız temizlenir ve kahvenin tadı tam anlamıyla alınmış olur. UNESCO'nun 2013 yılında Türk kahvesini insanlığın somut olmayan kültürel mirası olarak tanımladığı gün olan 5 Aralık Dünya Türk Kahvesi Günü olarak kutlanmaktadır. Türk kahvesi kültürümüzde 500 yıllık bir gelenek olduğu gibi bununla ilgili atasözleri de oldukça meşhurdur. Örneğin bir kahvenin 40 yıl hatırı vardır sözü nereden geliyor? Gelin birlikte keşfedelim.
İnsanlar kendilerine yapılan iyiliği ufak da olsa kolay kolay unutmazlar anlamına gelen bu atasözün hikayesi bilindiği gibi çok eskilere dayanıyor. Çok eski yıllarda Osmanlı zamanında Üsküdar'da bir kahveci varmış. Bir gün bu kahveciye iri yarı kaba bir adam girmiş ve herkese benden kahve yap ama şurada oturan kafire sakın yapma demiş. Orada ise yabancı bir gemi kaptanı oturuyormuş. Kahve sahibi herkese kahvelerini ikram ettikten sonra rencide olan adama da bir kahve yapıp yanına oturmuş, onunla muhabbet etmiş. Arkadan kaba saba olan adam bağırmış. Ben sana o adama kahve vermeyeceksin demedim mi diye savurmuş sözleri. Kahve sahibi ise onun kahvesi bendendir, benim kahvemse ona helaldir diyerek adamın gönlünü almış. Tabii aradan tam 40 yıl geçmiş, savaş çıkmış. Bizim kahveci de asker olarak savaşa gitmiş. Savaşta esir düşmüş ve köle pazarına çıkartılmış. Köleyi alan sahipler adeta intikamlarını kölelerden çıkartıyor ve onları satın alır almaz öldürüyorlarmış. Sıra bizim kahveciye gelince ise birisi oradan çok yüksek bir meblağ söylemiş ve bizim kahvecinin yüreği küt küt atmaya başlamış. Acaba bana bu kadar para veriyorsa kim bilir bana ne işkenceler yapacak diye üzülmüş. Fakat sahibi onu aldıktan sonra artık serbestsin, evine gidebilirsin diye salık vermiş. Bizim kahveci ise çok şaşırmış. Neden ona böyle bir şey yaptığını sorunca sen beni tanımadın ama ben seni tanıdım demiş. Tam 40 yıl önce bana kahvesini helal eden kahveci sen değil misin diye ona sorunca tabii duygusal anlar yaşanmış. Bizim kahveci de ülkesine dönünce bunu herkese anlatmış. Bir kahvenin 40 yıl hatırı olur sözü de buradan gelmiş. Şimdi 40 yıllık hatır için günümüzü neşelendirecek tam 8 çeşit Türk kahvesini birlikte keşfedelim. İlk olarak menengiç kahvesiyle başlayalım. Özellikle Siirt ve Mardin çevresinde menengiç ismi verilen bitkinin meyvelerinden yapılıyor. İkinci olarak dibek kahvesi. Ege bölgesinde en hasını içebileceğiniz dibek kahvesinin farkı öğütülme biçiminden geliyor. Sırada damla sakızlı kahve var. Kahve kokusunun damla sakızı kokusuyla yarıştığı aromalı bir çeşittir. Dördüncü sırada ise mırra ile birlikte devam ediyoruz. Güneydoğu Anadolu'ya özgü mırra, klasik Türk kahvesi çekirdeklerinin özel kahve güğümlerinde tekrar tekrar demlenmesiyle elde ediliyor. Beşinci sırada Tatar kahvesi var. Bu kahve mutlaka yemekten önce ve normal bildiğimiz kahve fincanlarından biraz daha büyük olan ve tostakay ismi verilen fincanlarda servis edilir. Altıncı sırada süvari kahvesi var. İnce belli çay bardaklarında servis edilen kahve oldukça koyu ve serttir.
7. Hatay kahvesi. Kahve çekirdeğinin çifte kavrulmasıyla birlikte elde edilen Hatay kahvesi oldukça yoğun ve sert bir kıvamdadır. 8. Cilveli kahve. Manisa'ya özgü kahvelerden biri olan cilveli kahve sadece görüntüsüyle bile insanın keyfini yerine getirmeye yetiyor. Birçok kişi kahvenin oldukça zararlı bir içecek olduğunu düşünür. Peki gerçekten öyle mi? Bunu bence bu videoyu izledikten sonra siz karar verin. Kahvenin faydalarına geçmeden önce hangi kahveden bahsettiğimizi iyi ayırt etmek gerekiyor. Bildiğimiz gibi kahve söz konusu olduğunda çeşitlilik yelpazesi oldukça genişliyor. Filtre kahve tüketiminde kahvenin bir kısmı filtrede kaldığından yararları açısından Türk kahveye nazaran bir adım geridedir. Çözünür kahve tüketimi de bir takım fabrikasyon işlemlere tabi tutulduğundan en sağlıklı ve doğal kahve türlerinden bir tanesinin Türk kahvesi olduğu söylenebilir. Kahvenin yararlarını öğrenmek kadar nasıl tüketildiğini de bilmek oldukça önemlidir. Çünkü kahveden yararlanmamız ne kadar bilinçli tüketici olduğumuzla alakalı olarak değişmektedir. Günde bir veya iki fincan kahve tüketimi herhangi bir hastalığı bulunmayan ve ilaç kullanmayan bireyler için oldukça faydalıdır. Tabii ki kahvenin içerisine ne konulduğu da oldukça önemli. Kahvenin su veya süt ile yapılması tercih edilebilir. Fazla şekerli, kremalı, fabrikasyon işlemlerden geçmiş aroma vericilerle tükettiğimiz kahveden de tabii ki bu maddelerin zararlarından da nasipleneceğizdir. Peki nedir bu faydalar? Haydi gelin birlikte keşfedelim. Kahve depresyona karşı koruyucudur. Depresyon günümüzde görülen en büyük psikolojik rahatsızlıkların başında yer alıyor. Kararında içeceğiniz günlük kahve miktarı depresyona girme olasılığınızı oldukça azaltacaktır. Hatta kokusu bile bazen sizi yatıştırmaya yetecektir. Düşünsel performansı arttırıcı ve hafızayı güçlendiricidir. Yapılan bilimsel çalışmalar gösteriyor ki belli miktarda fazlaya kaçmayan kahve tüketimi hafızayı güçlendirici etkiye sahip ve düzenli kahve tüketen bireyler tüketmeyenlere oranla çok daha fazla düşünme performansına sahip. Eğer bir sınavınız varsa bir fincan kahve tüketimi sizin çalıştıklarınızı aklınızda daha iyi tutmanızı sağlayacaktır. Uyarıcı etkisiyle vücuda dinçlik ve enerji verir. Kahve beyni uyararak dikkati toplamaya yardımcı olur. Kas koordinasyonu ve gücünü arttırır. Tokluk hissi oluşturur, enerji sarfiyatını arttırdığı için daha fazla kalori yakılmasına yardımcı olur. Ve böylece metabolizmayı hızlandırır. Kahve tüketimi kanser hücrelerinin çoğalmasına engel olur. Yeşil çay gibi kahve de antioksidanlar içermektedir. Bu da kansere yol açan hücrelerin çoğalmasını engeller. Ağrı kesici özelliği vardır.
Özellikle baş ağrısı tedavisinde etkili olduğu bilinmektedir. Kullandığınız ağrı kesicilerin de etkisini yaklaşık %40 oranında arttırmaktadır. Her gün kahve tüketenlerin nadir tüketenlere göre %50 daha az şeker hastalığına yakalanma ihtimali olduğunu biliyor muydunuz? Aynı zamanda kahve tüketimi kolesterolü düşürür, kan dolaşımını hızlandırır. Cilt kanserine karşı koruyucudur ve de selülit gibi cilt sorunlarına karşı etkilidir. Kahve tüketimi yüksek tansiyonu önler, pankreas kanserini azaltır ve de konsantrasyonla birlikte hayal gücünü de arttırdığını gösteren bilimsel çalışmalar da mevcuttur. Kahvenin daha bu videoya sığdıramadığımız birçok faydası mevcuttur. Hatta öyle ki uzun yaşamın sırlarından biri olarak görülmektedir. Siz de bizimle birlikte kahveye hayatınızda yer açmak istiyorsanız etkinliğimize katılmanızı sabırsızlıkla bekliyoruz. Ayrıca hediye kahve fincanımızı kazanan şanslı 6 arkadaşımızdan biri olmak istiyorsanız videomuzu beğenip yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda birlikte keşfetmeye devam edelim.